Kara lahanalarımızdan toplayıp sarma yapalım bugün yağmur varken. Bakın onların çiçeklerine. Bu mandalina arkadaşlar. Bu kış soğuktan kurtulan tek şey bu mandalina. Evet, şunları güzelce toplayacağım. Bakın onlara. Çok güzeller. Bu buradaki lahanam çok güzeldi. Çok vardı ya arkadaşlar. Şöyle bir şey oldu. Yarısı seranın içinde kaldı. Bakın burası küçücük kaldı. Yarısı seranın içinde kaldığı için sökmek zorunda kaldım. Onları tarlaya diktim. Buraya bakın şöyle bir çalı diktim. O çalıya da dibine salatalık fidesi dikeceğim. Orada salatalığım geçen yıl çok olmuştu. Yine olsun diye salatalık dikeceğim. Bu lahanaları toplayacağım böyle büyümesi için salatalığın. Şimdi toplayayım. Dikeceğim zaman yine toplayacağım. Şu an fidem yok, dikmeyeceğim o yüzden. Fidelerim büyüsün. Yeni ektim onları salatalığa. Bunların güzelliğine bakın arkadaşlar. Aşağıdakini ablama toplamış göndermiştim birkaç gün önce. Yine ondan da birer yaprak alırım. Eşimle ikimize azıcık dikeceğim. Azıcık sararım. Sarma az olsun. Olsun. Mısır yarmasıyla yapacağım ben. Yarmayla daha güzel oluyor bence. Mısır yarmasıyla. Şöyle. Salatalı şuraya dikeceğim zamanda da aynı bu şekilde lahanaları toplarım. Orası açılır. Onun da büyümesine yardımcı olur. Bakın arkadaşlar, tarlaya kara lahana fidelerini, pancar fidelerini diktim. Bunlar da büyüyecekler Allah izin verirse. Az önceki topladığım gibi kara lahana yani pancar olacaklar. Hadi gidelim şurada. Bezelyem vardı. Hiç dökmüş mü bakalım. Şöyle küçüğünü gördüm. Bakın dökmeye başlamışlar. Onların çiçeklerinin güzelliğine bakın arkadaşlar. Bezelye çiçeğini bileniniz vardır, bilmeyenler için göstereyim. Renginin güzelliğine, modelinin güzelliğine bakın.
Gidelim bakalım. Şurada var bakın bir küçük yine. Yeni yeni dökmeye başlamışlar. Evet, küçük küçük var. Şurada bir tane var. Bakın. Yaprak bezelye bu. Araka değil. Araka olunca şey oluyor. Tohum taneleri, tane bezelye alıyoruz ya çarşıdan. Öyle oluyor. Benimkiler yaprak bezelye, böyle yeşili yeniyor. Çok güzel. Buna yalnız benim bir gübre atmam lazım. Ben gübre alayım geleyim. Buna birazcık bir gübre atayım. Hiç koymadım çünkü gübre. Buraya gübre bırakmam lazım. Şöyle bu açıdan da göstereyim sizlere. Kara lahanalarımı, fasulye sırıklarını. Hadi gidip diğer lahanamdan da biraz toplayalım. Evet, dediğim gibi birkaç gün önce buradaki lahanalarımı ablam için toplamıştım. Şimdi birer tane de kendim için alayım. Ve gidip biraz sarma yapayım. Yine büyümüşler yağmurun ardından. Hemen büyümüşler. Maşallah onlara. Şuradan da alayım. Güzellerinden alayım biraz, kartlamışlarından. Kartlamışlarını almayayım. Yağmurla birlikte nasıl büyümüşler. Güneşe de ihtiyacı var her şeyin. Yağmura da ihtiyacı var. Bakın. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Şuraya bal kabağı tohumu ekmiştim. Tatlısını yaptığımız kabaktan. Ne kadar güzel büyümüşler bakın. Onları seyrelteceğim, alıp başka yerlere dikeceğim. Biraz daha büyüyecekler ama. Bir sonraki yağmurda.
Emin otlarının son hali bunlar arkadaşlar. Bakın. Artık çiçeklediler, tohuma kalktılar. İyice büyüdüklerinde bu halde oluyorlar. Diğer videolarımda emin otunu karışık kavurmalara koymuştum. Göstermiştim. Hatta ıspanak gibi çok güzel yemeği oluyor bu emin otunun arkadaşlar. Çok hafif tüylü bir yapısı var. Önceki videolarımda göstermiştim sizlere zaten. Bu yıl Karadeniz'e bir şey oldu arkadaşlar. Karadeniz'e yağ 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 düşen yağmur miktarı var ya. Az önce kıyamet gibi yağmur yağdı. Sel gitti. Yıldırım, şimşek, gök gürültüsü, duman, sis birbirini görmüyordu. Göz gözü görmüyordu. Şimdi birazcık daha böyle açtı gibi oldu ama gördüğünüz gibi karşılarda mesela o karşıda deniz görünüyordu. Yok. Dumanı bakın. Sobalar kütür kütür yanıyor. Allah'ın dediği olur. Bu sene Karadeniz böyle arkadaşlar. Sizlere buradan bulut manzarasıyla, sisle, dumanla açtım videomu. Aynı şekilde de kapatmak istedim. Evet arkadaşlar. Beni buraya kadar takip ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. İyi ki de geldiniz. İyi ki de beni yalnız bırakmadınız. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.